Salih, niye geç kalıyorsunuz?
Evet abi. Dersten sonra anlatırım.
Tamam. Yalnız o mübarek kardeşimiz benim gibi resmi ilaçlardan çekinmediği için bir sehivdir. Ben ondan ziyade izdıraptayken mükemmel bir ölçü şimdi. Ama bu konuda derdi olanlar anlar bu dersi şu anda. Çok dolaşacağız yani tek bir şey değil. Anlattığım ilk başta anlattığıma benzemiyor şimdi. Bu üçüncü konu oldu. Bu konuda derdi olanlara mükemmel bir panzehir. Diyor ki ben ondan ziyade izdıraptayken nurcuların duası yeter diye maddi ilaçları aramadım. Ve hastalık hakkında kimsenin fikrini alıp evhama, evham etmedim. Niye okudum bunu biliyor musunuz? Hastalıkları ziyadeleştiren sağa sola sorgulamandır. Senin evhamını tahrik ediyorlar. Oo, sen <laughs> durumun iyi değil canım. Al şu otu. Ya falan doktora git. Ya kulak ardı etmeyesin. Sakın ha, bu, bu normal bir şey değil ha diyeyim sana. Adam haydi fişe bindiriyorlar. Bak ne diyor? Maddi ilaçlar aramadım. Hastalık hakkında kimsenin fikrini alıp evhama, evham etmedim. Demek ki fikrini alırsan hiç şansın yok. Hele hele rüyalarını ve hastalığını internete sorguluyorsan Allah bela vermeyesine şey yok. Sen belayı sen aldın. Belayı sardın. İnternetlerden sen hastalığın tedavisini arıyorsun değil mi? Yazıyorsun. Oo gittin sen. Hep de mahvoldun. Sen bunu yapacaksın. İnsan inanan bir mahluktur. Bugün psikolojimiz nasıl bozulur diye sitede bir yazı yazmıştım baş tarafta. Böyle evhamızı aktif ediyorlar. Arkadaşlar sen durumun iyi değil. Hele hele böyle muvazenesiz, dengesiz, ölçüsüz, acayip garip insanların türediği bir toplumda bakar. Allah Allah, ne hasta mısın ya bugün? Yok. Ya biraz yok deme canım. Yani siman biraz bozuk ya. Bu kağıt gibi olmuşsun ya. Ya ne kağıdı ya? Duvar bile olsan da, da şey yapamazsın ya. Dayanamazsın bu şeye. Arkadaşlar, e, Allah yardım etsin. Bu tür, bu tür insanlardan uzak durun.
Olumsuz mu adam mı? Oturup kalkmayı, kalkarken sana dert imal ediyor. Dert. Sana dert imal ediyor. Allah bunların şerrinden bizi muhafaza eylesin. Yani dert imal ediyor. Dert. Böyle baktığın zaman adam sanki olumsuz küp. Yeter ki seni görmesin. Bana bak, ihmal etme ha, doktora git. Ee, durumun iyi değil. Ben e, bizim bir köylü birisi vardı. Bizim bir tanıdık vardı. E o, o da rahmetli oldu. E, hiç yaşayan yok mu? Falanca vardı. O da felç yatıyor. Allah Allah. Ne tuhaf ya. Başka. Hissi, nefsi, cisim galebe eder. Hissi, o hatırlarsınız. Hissi, nefsi, cisim, yani cisme ait e, şey, e, hastalık e, galebe eder. Kaçıncı sayfadaydı o? Hissi, nefsi, cisim, hastalık. Yüz kaçtı o? Ha? yüz doksan dokuza bakıyorum. Bulamadım. Ha, buradayım. Hayatı bulmadığı için daha ziyade ihlası. Hissi, nefsi, cisim. Hı? İnsan iki yüz iki yüz kırk dört. Bak ne oldu Fatih, sen de benim gibi oldun ya. Niye yaşlandın mı sen? Diyor ki insanın en zayıf damarı ve dehşetli mani hastalık damarıdır. Hayatta en çok insanı izdıraba sokan, dengesini bozan, psikolojisini bozan insanın iki yüz kırk üç en zayıf damar, dehşetli mani hastalık damarıdır. Bak şimdi. Hastalığa ehemmiyet verdikçe, cümleye bakın. Hastalığa ehemmiyet verdikçe hissi, nefsi, cisim galebe eder. Hissi, nefsi, cisim galebe eder. Ne demek? Hissi, nefsi, cisim. Ne demek Ömer? Hissi, nefsi, cisim. Bu üç tane kelime bir, bir, bir kelime manasını sormuyorum. Ne demek bu? Üç tane kelimeyi söyle. Nefsi, nefse ait his. Nefisle alakalı bir his. Ne yaparmış? Galebe edermiş. Öne çıkarmış. Ondan sonra ruhtaki hassasiyet, ruhtaki ihtiyaçlar, ruhtaki yapılandırmalar, bir sürü işler yok. İşin gücün kanser, e, panik, e, hastayım, iyi değilim, falan doktor falan. Artık dünyam bitti. Hep bu. Sanki beden, bedeni tanzim etmek için gelmişiz.
Hissi, nefsi, cisim, bedensel hisler galebe eder. Zarurettir, mecburiyet var der. Ruh ve kalbi susturur. Doktoru müstebit bir hakim gibi yapar. Doktor, oh, kurtarıcı. Ya, ya kendisini kurtarsın. Ve tavsiyelerine ve gösterdiği ilaçlara itaata mecbur ediyor. Bu ise fedakârane ihlasla hizmete zarar verir. Abi biz böyle hizmet şey değil miyiz ki diyor. Ya arkadaş. Doktor vardı bizim dershane doktoru. Vardı var diyene. Ee, bu grip var ya grip. Avrupa'dan gelmiştik. Oradan kaptım bir yerden. Kıpırdayamıyor. Ya dedi, nasıl derim? İşte görüyorsun. İlaç vereyim mi dedi bana. Tamam Fikret. Fikret ha. Dedim ki doktorum versen ne olur vermesen. Abi dedi ve ilaç içersen dedi bir haftada ayağa kalkarsın Allah'ın izniyle. İlaçlar içmesen de yedi gün sonra ayağa kalkarsın dedi. E ne, ne fark etti? Ya dedi burada dedi. Aynı böyle dedi. Bir, bir başka şeye denk geldim. Ciddi bir insan. Sahasında ama din pek yok adamda. Yolda denk geldim uçakta. Adam e, doçent. Yardımcı prof oluyor onun şeyi. Bir şeyi sordum. Dedi ki ben dedi ot mot hepsi hiçbirisine itimadım yok dedi. Yapar. Ben dedi düşüncüm şu. Doğal besleneceksin dedi. Tamam. Yani fıtri yaşamak lazım. Bugün mesela onunla alakalı. Yemeği rastgele yerden yemiyorsun. Yedikten sonra iki saat su içmiyorsun. Dört saat daha üzerine bir şey yemiyorsun. Yani şifa hazımdadır diyor. Değil mi Risale'deki? Bazılar şu anda izah zanneder ama lemalardan söylüyorum. Şifa hazımdadır diyor. İlmi tıbbı iki kelamda topluyorum diyor. Yediğin zaman az ye diyor. Yiyeceğin şey çabuk hazmedilecek şey olsun diyor. Bir. İki saat yemekten sonra usta saate bakarmış, beş dakika var demiş. Beş dakika dahi kalsa iki saatte su içmezmiş. Ondan sonra dört saat daha geçmeden bir tane çöp bile atma. Ya arkadaş bünye şey işte kendi müstebit gibi şey yapar. Aklım fikrim bu. Hastayım, iyi değilim, kendimi kötü hissediyorum. Ne din kaldı, ne namaz kaldı, ne oruç kaldı. Artık bu, bu, buna yatıp buna kalkıyor asır. Hem gizli düşmanlarım da bu zayıf damarımdan istifadeye çalışmışlar ve çalışıyorlar. Yani gizli düşmanlar derken münafık falan ille sizin değil ha. Nefis ve şeytan. Nasıl ki insanın zayıf damarlarını sayıyor bak. Korku, Tama, şan-ı şeref, e, şeref cihetiyle çalışıyorlar. Çünkü insanın en zayıf damarı korku cihetinden bir halt edemediler. Korku var ya, ölüm korkusu, makam korkusu, açlık korkusu, e, gelecek, tulu emel, yani maaş almasam ne olur, ya şey olursa ne olur, ben ölürsem ne olacak, çocuk ufak. Ya. Sonra en zayıf bir damar insanı olan şan-ı şeref ve rütbe noktası var. Başka? Benlik, enaniyet, menfaatperestlik, nefsini kurtarmak hissi galebe çalmış bu zamanda. Ya. Ne hiç hizmetmiş. Adam umurunda değil. Neymiş? Benlik, enaniyet, menfaatperest, nefsini kurtarmak, hissini galebe çalmış. Hele hele en büyük zayıf damar bu asırda hastalık damarıdır. Hastalık damarı. İnsanları bununla el ceza min cinsil amel. Allah'ın herhalde genel bir cezası böyle bir şey. Çünkü Dabbetul Arz öyle yayılmış, öyle yayılmış ki Dabbetul Arz. Dabbetul Arz nerelere yerleşecekti?
Et ve kemik, tırnak.
Et, et yok.
Kemikte
Kemik. Sonra
dişinde tırnağına diyor.
tırnak, evet. Tırnak, kemik, diş. Ne demek o? Tırnak kesip gidiyorsun. Üç tane varmış. Tırnak, kemik, diş. Altında yazıyor. Üç tane hastalıktan türüyormuş o. Söyle o hastalığı İbrahim. Kim diyecek?
Suistimalat.
Suistimal, sefahat,
Sefahat. Ondan
İsraf dedik, suistimal. İsraf. Bir tanesi israf. Sefahat dedik. Bir tane daha.
Tiryakiluk.
Bir tane daha. Arayın cebinizi hemen. Cebinize saldırın. Eyvah. Kafalar aşağıda. Bir tane de var. Ha? Zaaf iman. Zaaf iman, israf, suistimal.
Sefa.
Evet. Zaaf, zaaf iman, sefahat, suistimal. Suistimal, özel hayat, özel hayattan tut esas oradadır. Oradan başlıyor. Yani bedensel çöküntü oradan başlıyor. Sinirsel. Hastalıklar oradan başlıyor.